Evet arkadaşlar, sinirlenmeme challenge'ın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugünkü sinirlenmeme challenge oyunumuz Tower of Hell. Yani Cehennem Kulesi tabi Roblox'un çevirisine göre. Hemen gelin başlayalım. Ekranı ayarlayayım. Artık başlayabiliriz. Hemen şuradan I can tell you kiss me, I can tell you kiss, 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 kiss. <gasps> Tamam. I can tell you be kiss me, I can tell you kiss me, I can tell you kiss, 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 kiss. I tell you to kiss me, I can tell you kiss me, I can tell you kiss. Oh. Shift lock açabiliyoruz değil mi? İnşallah yani. Shift kilit ayarı açık. Bakalım. Oh, açıkmış. Ay şurayı bir geçemedim. Çıldıracağım. Cam. <gasps> Sorun yok. Sorun yok. Tek sorun yok. I can't test on the lights so kill in this. Talk and purple the low and to power lights so kill in this heart and purple the lows and power lights so kill in this. Talk and power the low so kill in this. Arkadaşlar. Ne oluyor be? Yukarıda. Bu ne lan? Aa. I can tell you kiss me. I can tell you kiss kiss. <gasps> Parkur yenilendi abi. I can tell you big kiss me. I can tell you kiss me. I can tell you.
I to kiss me. I can tell you kiss me. I can tell you kiss, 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 kiss. I can tell you be kiss me. I can tell you kiss me. I can tell you kiss, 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 kiss. I can tell you be kiss me. I can tell you kiss me for. Let tell you kiss, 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 kiss. Allah kahretmesin, balgamım geldi. I can tell you kiss me. I can tell you kiss, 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 kiss. I can tell you. I cannot be kiss me. I can tell you kiss me. I can tell you kiss, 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 kiss. Ya yeter ama. Yok lazermiş, yok bilmem neymiş, yok. Şuymuş da buymuş da. Oha, daha ne kadar var? Çüş. Ya. Arkadaşlar karakterimi değiştirmemi ister misiniz? Belki güzel yakışıklı bir kurt yapabilirim. Ya da az önce ez yapmayı kız öldü. Ha ha ha. Geçtim mi? Yemin et. Ha, geçmişim. Geçtim. Bak buradan düşersen sinir krizi geçiririm. Tamam mı? Sorun yok. Sorun yok. No problem.
Abi burası mı proların kulesi? Burası bence noob'ların. Yani şu anlık bizim kulemiz. Bizim buradan atlamamızı mı Evet, bunu bekliyorlar. Oğlum. Hay senin Tower of Hell'ine başlayacağım artık. Ben şu Tower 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 Tower. Bu neresi acaba? Ama artık ben bıktım. Ben bu oyunu oynamaktan bir saattir oyunu oynuyorum. Ama habire yanıyorum. Sizin gözünüzün önünde rezil olup duruyorum. Ben. Ama artık geçeceğim. Ben kendim özgüven. No.